Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, Bursa TÜYAP'ta düzenlenen Junior Show fuarında şimdi de Bambal Kids Wear firma sahibi Molla Neglevi ile birlikteyiz. Molla Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Sağ ol.
E, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum.
Tamam.
Molla Neglevi kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ee, biz Bambal olarak beş sene önce başladık.
beş sene önce geldiniz.
Ee, genelde sıfır grup e, başlıyoruz.
Hı hı.
beşe kadar yaşımız vardır.
sıfır beş yaşa kadar siz ürün üretiyorsunuz.
Evet, evet. Ee, bütün dünyaya şey e, ihracat yapıyoruz.
Hı hı. Tüm dünyaya.
Evet, bizim e, mallar kalitelimiz.
Hı hı.
Ee, şey olarak e, nasıl diyeyim? E, havludan e, elbise kadar yapıyoruz. Her sezon, evet.
Süper. Havlu da üretiyorsunuz aslında.
Her sezona şey yapıyoruz.
Farklı farklı ürünler çıkartıyorsunuz.
Farklı farklı bir şey yapıyoruz. Evet. Hem ama hep kaliteli.
Hı hı.
Ee, genel olarak özel sipariş alıyoruz.
Zaten siz, e, yurt dışında da bu işi yapıyordunuz. Sonrasında Bursa'da yapmaya karar verdiniz.
Evet.
Ve beş yıldır da Bambal olarak Bursa'da devam ediyorsunuz.
Evet.
E şimdi burada ürün çeşitleriniz nelerdir? Neler yapıyorsunuz peki?
Şimdi mesela biz havlu yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, genel olarak e, benye tulum yapıyoruz.
Hı hı.
Kaliteli e, şey takımlar yapıyoruz. E, elbise yapıyoruz.
Evet, tasarımlar gerçekten çok güzel.
Evet.
Farklı farklı değişik değişik ürünler var.
İki, iki şey beşe kadar şey yapıyoruz.
Süper. Her sene peki bu değişiyor değil mi? Yani ürün ürünler değişiyor.
Değişiyor. E, yazlık sezonu farklı bir şey, kışlık sezonu farklı bir şey.
Evet. Şu an peki hangi sezon var genelde?
Yazlık.
Yazlık mı?
Evet.
İyi, süper. Önümüz yaz olduğu için de buradan müşteriler gelebiliyor.
Evet. Evet.
E tabi biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine tekstil girince daha da önem arz ediyor ki bebekler giyiyor bunları.
Evet.
Çok hijyene dikkat etmemiz lazım.
Tabii, tabii ki kalite e, önemli önemli olan kalite olması gerekiyor.
Rahatsız olmaması lazım. Evet, ben de onu soracaktım. Siz yıllardır bu sektördesiniz. Yani bu işin incelikleri nelerdir? Neye dikkat etmeliyiz?
E, nasıl yani?
Yani genel olarak bu ürünleri üretiyorsunuz ve nelere dikkat etmelisiniz?
Hı hı. Kaliteli olarak en önemli bizim kaliteli olarak yapıyoruz.
Hı hı. Süper. Peki fiyat politikası olarak nasıl sizce piyasaya göre sizin ürünleriniz?
Fiyat fiyat bir fiyat en ucuz bizim fiyat satıyoruz. Yani az kar koyuyoruz.
Süper. Hı hı. Ama sürümden kazanıyorsunuz aslında.
Devam sürekli sürekli alet ve Adet çıkartıyoruz, adet satıyoruz.
Süper. Aslında siz e, hem kaliteli hem de uygun aslında üretiyorsunuz ki daha da fazla e, satışınız olsun.
Evet. Evet.
Peki sadece Türkiye mi yoksa dünya genelinde ihracat var mı?
Dünya şey şey ihracat yapıyoruz.
Aa, tüm ülkeler.
Bütün Arapları mesela satıyoruz.
Hı hı.
Rusya tarafından satıyoruz.
Süper.
Avrupa tarafından satıyoruz. Bütün dünya mal satıyoruz.
Toptan da stokta sorun yok diyorsunuz.
Yok. <laughs>
Süper. Tabii başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada.
Evet.
Toplam kaç kişilik bir ekibiniz var?
yirmi kişi.
yirmi kişilik.
Evet.
Üretim ve satışta da devam ediyorsunuz.
Evet.
Kent Park'ta da bir tane sanırım showroom var.
Yok. Showroom ve imalat.
Showroom ve imalatınız var.
Evet.
Süper. O şekilde devam ediyorsunuz.
Evet.
Peki fuarınız nasıl geçiyor? Biraz söyler misiniz?
İyi, iyi geçiyor. Fuar bizim mem- memnun kaldık.
Güzel.
Ve her sene fuarı katmak istiyoruz.
Süper.
Her sezonu katmak istiyoruz.
Mesela burada da müşterileriniz geliyor sizi ziyarete.
Evet. Evet.
Gerçekten de bayağı dikkat çekiyor ürünleriniz aslında.
Aynen öyle.
Çünkü fuarın en uygun ve en kaliteli ürünlerinden sizler sahipsiniz.
Doğrudur. Evet.
Öncelikle kutluyorum sizleri.
Evet.
Ee, tabii ki burada e, ekip arkadaşlarımız çalışıyorlar. E, burada misafirleriniz de geliyor. Sizin geleceğe dair planlarınız nelerdir? Yani Bambal Kids marka olarak dünyaya açılacak.
Evet.
Yani genel olarak e, büyüteceksiniz.
Evet.
E, geleceğe dair de her fuarda sizler olacaksınız.
Evet. Her fuara katılmak istiyoruz. Çünkü her fuara biz memnunuz yani. Yani nasıl diyeyim? Ee, fuar olarak biz evet.
Güzel siparişler alıyorsunuz. Güzel talepler alıyorsunuz.
Evet.
Sonrasında
Ve e, her sene farklı farklı müşteri geliyor.
evet.
Yabancı yabancı.
O da en önemlisi gerçekten.
Evet.
Farklı farklı yeni pazarlara aslında sizler de yeni heyecanlarla devam.
Evet. Mesela geçen sene başka müşteri geldiler. Bu sene e, yeni müşteri geliyor.
Farklı farklı ülkelerden yeni yeni müşteriler geliyor.
Evet. Farklı farklı. Yine Türkiye bayağı açıldı bizim tekstil olarak.
Evet. Evet, gerçekten şu an bu sene iki bin yirmi üç senesi gerçekten tekstilde çatlayacak.
Yani bayağı açıldı. İleride daha iyi olacak.
İnşallah diyelim.
Evet.
Ee, peki siz de iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim veya sosyal medya hesaplarınızı söyler misiniz?
Bambal Kids.
Bambal Kids olarak yazdıklarında tüm ürün çeşitlerinizi görebiliyorlar, iletişim bilgilerinizi.
Evet. Evet. Evet.
Süper. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere Molla Bey.
Sağ ol. Ben de teşekkür ederim.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizi ön planda hizmet verirsiniz.
Sağ ol. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi fuarlar dilerim.
Sağ ol.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.